Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için yarın gelecek olan ürünleri paylaşmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım yarın neler geliyor, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle kuplu lisanslı desenli bardaklar var. Bunların fiyatları on lira. Bunlar bu şekilde arkadaşlar, yarın gelecek olan ürünler. Bir de böyle lav ürünleri geliyor. Şu şekilde kahvaltı tabakları fuşya ve gri renkleri var. E, fiyatları ise on beş lira arkadaşlar. Tatlı kaseleri var. Onları da göstereyim. Bunlar da aynı şekilde fuşya ve gri e, renkleri var. Fiyatları ise on üç lira e, bir fiyatı var. Burada ise şöyle kaseler var. E, bunların da fiyatları bakalım ne kadarmış. Evet, bunlar da fiyatları yirmi beş lira. Bunlar da Tokyo kase olarak geçiyor. Ee, burada da böyle e, şöyle kulplu bardaklar var arkadaşlar. E, fiyatları on yedi lira elli kuruş. Bunlar da hem fuşya hem böyle gri fuşya renkleri var. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş e, bir fiyatı var arkadaşlar. E, burada ise şöyle e, La markasının kahve yanı bardakları var. Bunlar da fiyatları on üç lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, burada da böyle kavanozlar var. Şu şekilde, bunlar da iki farklı renk seçeneği var. Lav markası bu hafta dolu dolu. Fiyatları ise otuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Yine Lav markasının şöyle bar, e, şişeleri var. Bu da bin iki yüz cc çapında, fiyatı elli lira arkadaşlar. E, burada ise e, desenli fuşya şu şekilde bardak var. E, bunun da şu şekilde meşrubat bardağı arkadaşlar. E, bunun da fiyatı ne kadarmış? on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise Lav markasının saklama kapları var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları on dört lira e, bir fiyatı var. Burada ise şöyle e, su bardakları var. E, fiyatları ise bunların da on dört lira bir fiyatı var. Burada da böyle kavanozlar var. Bunlar da bin dört yüz cc çapında, fiyatı ise otuz beş lira. Burada da böyle şekerlik var. Fiyatı ise on beş lira bir fiyatı var. Bu şekilde Lav ürünleri. Ee, burada da şöyle göstereyim. Kaseler de var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları on, e, ne kadarmış? on dört, on beş lira e, bir fiyatı var. Evet, Keramika markasının şöyle e, kupa bardakları var arkadaşlar. Fiyatları ise yirmi beş lira e, bir fiyatı var. Burada ise kalpli çerezlikler var. Böyle sade Keramika markasının E, şu şekilde yeşil rengini de göstereyim sizlere. E, bunların da fiyatları yirmi beş lira bir fiyatı var. Evet, burada ise e, Nofros saklama kapları var arkadaşlar. Şu şekilde. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Şöyle farklı bir renk seçenekleri de var arkadaşlar. Burada ise e, raf düzenleyiciler var. Şu şekilde fiyatları ise elli lira e, bir fiyatı var. Mikrodalga tencereler var bu şekilde arkadaşlar. O da e, böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise kırk lira bir fiyatı var. Burada ise e, mikser sürahi var bu şekilde. Bunun da fiyatı yetmiş lira bir fiyatı var. Burada ise beslenme kapları var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim bunları da sizlere. E, fiyatları ise on yedi lira elli kuruş e, bir fiyatı var. Burada ise saklama kapları var. Özmet'in. Bu şekilde bunları da göstereyim. Fiyatları ise on bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada da böyle yuvarlak tepsiler var. Şöyle e, desenlerini de göstereyim sizlere. Evet, bunların da fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bir de böyle pembe tonlarında olanı da var arkadaşlar. Evet, burada ise askılı balkon saksıları var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları yirmi iki lira e, bir fiyatı var. Ee, burada da böyle Üçsan markasının şöyle saklama kapları var. E, fiyatları ise kırk lira. Şöyle üç adet var içinde. Evet, bu da böyle yuvarlak olanı da var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. E, bunların dediğim gibi fiyatları kırk lira e, bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise dediğim gibi kırk lira bir fiyatı var. Evet, burada da böyle e, saklama kapları var. Bunlar da böyle üçlü olarak e, satılıyor arkadaşlar şu şekilde. E, fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde arkadaşlar üç farklı e, renk seçenekleri de var. Evet, burada da e, organize var arkadaşlar. Bu da bayağı büyükmüş şu şekilde. Fiyatı ise yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu da böyle e, on üç litrelik oluyor. E, burada da böyle e, sepetler var arkadaşlar. Bu dokuz litrelik, fiyatı yirmi sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada da daha küçük boyu var. E, bunun da fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Bunun böyle pembe rengi de var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada da böyle araç tipi, e, pardon şöyle göstereyim. E, kahve demleme karafı var. Şu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, fiyatı yüz otuz lira ee, bir fiyatı var. Şöyle çıkarıp göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar, gayet güzelmiş. Fiyatı ise Cambu markasının borosilikat e, oluyor. Bu şekilde ısıya dayanıklı, fiyatı ise yüz otuz lira. Evet, burada da böyle çamaşır sepetleri var. E, bunların da fiyatları altmış lira. E, bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Bunların da böyle hem pembe hem böyle e, krem rengi var. Safir kaseler var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Ee, bir de şu şekilde yuvarlak olanı var. Ee, fiyatları ise yirmi lira. Evet, burada da böyle e, raf içi düzenleyiciler var. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle metal, fiyatı ise bunların altmış lira. Bir de bu şekilde olan da var. Onu da göstereyim. Bunlar da dediğim gibi fiyatı altmış lira ee, bir fiyatı var. Evet, burada Eskivi markasının vantilatörü var arkadaşlar. Bunun da fiyatı üç yüz altmış dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet, burada da böyle e, Paşa Bahçe'nin ikili borcamı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde, fiyatları ise bunların elli beş lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş bu şekilde. Evet, burada da böyle yirmi beş litrelik şu şekilde e, pardon üç buçuk litrelik şöyle saklama kapları var. Bunların da fiyatları yirmi beş lira bir fiyatı var. Bunlar yarın gelecek olan ürünler. Evet, burada da böyle salata kurutucuları var arkadaşlar şu şekilde. Bunların da fiyatları altmış lira bir fiyatı var. Bunların böyle farklı renk seçenekleri var tabii ki. Evet, burada da böyle kılıflı cam matara var arkadaşlar. E, fiyatları ise bunların da elli lira. Bunların da böyle farklı farklı renk seçenekleri var tabii ki. Evet, burada da böyle renkli baharatlıklar var. E, bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da gayet güzelmiş. E, bir de şöyle olanı var arkadaşlar. İki farklı e, renk seçeneği var. Şu şekilde fiyatları ise yirmi lira e, bir fiyatı var. Evet, burada da Lav markasının şöyle fuşya çay bardakları var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da on iki parçadan oluşuyor. Fiyatları ise yüz otuz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise böyle bal ve reçellik var. Bu şekilde bardaklı, gayet güzelmiş. Fiyatları ise yirmi lira bir fiyatı var. Şu şekilde göstereyim. Burada da böyle farklı olanı var arkadaşlar bu şekilde.
E, fiyatları ise dediğim gibi yirmi lira. Evet, burada ise Paşabahçe'nin borcamı var arkadaşlar. Bunun da fiyatı yetmiş lira. Bu da bu şekilde yarın gelecek olan bir diğer ürünler arasında. Evet, burada da böyle e, Dünya markasının şöyle saklama kapları var. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bir de dikdörtgen olanı var arkadaşlar. E, birazcık böyle karışık. Şöyle göstereyim sizlere bunu da. Evet, bu da bu şekilde, e, fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da böyle e, kılıflar var arkadaşlar. E, cam matara. Bunların az önce fiyatını yanlış söyledim. Fiyatları ise otuz liraymış. E, bilginiz olsun. Şu şekilde farklı farklı renk seçenekleri var tabii ki. Evet, burada da böyle çöp kovaları var arkadaşlar. Bir tanesini böyle takıp göstereyim sizlere. Ortadan böyle açılıyor şu şekilde. Gayet e, güzelmiş. Şöyle gösterebilirsem, alamıyoruz elimize böyle. E, üç San markasının e, fiyatı ise bunların otuz iki lira elli kuruş. Bir de böyle e, fırça, tuvalet fırçası var arkadaşlar. E, bu da gerçekten de güzelmiş şekilde. İki farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş e, bir fiyatı var. Bir de böyle pembe renkleri var tabii ki. Evet, burada da böyle çamaşır sepeti var arkadaşlar. Şu şekilde gösterebilirsem, şöyle tam gösteremiyorum. Fiyatları ise yüz yirmi lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da e, meybuz kapları var. Fiyatları ise yirmi lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise raf düzenleyiciler var. Şöyle e, bunların da fiyatları elli lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise vakumlu ikili böyle kaplar var. Fiyatı seksen lira ve tek katlı olanı da var. Onun da fiyatı elli lira arkadaşlar. Nero markasının şöyle wok tavası var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde, fiyatı ise yüz yirmi lira. Bu yirmi sekiz santim e, çapında. Evet, burada da böyle yağ sıçramaz e, şu şekilde Metaltex'in e, fiyatı ise otuz beş lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet, burada da e, şöyle Haçefer markasının şöyle sahan e, ve tavası var arkadaşlar. Bunun da fiyatı iki yüz elli e, T L bu şekilde. Evet, burada da böyle elbise askılıkları var. Bunlar da üçlü olarak e, satılıyor. Fiyatları ise on lira. Şöyle bir de gri rengi var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da cam kavanoz mamaları var. E, fiyatları on lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.